Zeynep ve Mehmet'le tanışın. İkisi de sıradan işletme sahipleri.
Zeynep'in firması, Aykom İletişim'in meşhur sanal santral sistemini kullanıyor.
Mehmet Bey'in firması ise geleneksel analog santral sistemini kullanıyor. Gelin her ikisine de kullandıkları santral sistemiyle ilgili sorular soralım. Yeni bir dahili eklemek istediğinizde ne yaparsınız? Santralinizde e-postanıza gelen sesli mesaj özelliği var mı? Gelişmiş robot operatör, gelişmiş kuyruk seçenekleri, S M S gönderme ve ses kaydı. Harika, hepsi hazır. Ah, sizi de tebrik ederim Mehmet Bey. Bunları yapamadığınız için yeni personelleriniz olacak.
Merhaba Aykom. Yeni bir telefon ve dahili hatta ihtiyacım var.
Merhaba, yeni telefonunuz hazır. İnternet kablonuzu takıp kullanabilirsiniz. Yardıma ihtiyacınız olursa bizi aramaktan çekinmeyin. Yeni bir dahili hat ve telefona ihtiyacım var.
Üzgünüz. Kurulum ekibimiz iki hafta içinde kurulumu yapacak.
Ekipler kurulumun gün boyu süreceğini ve telefonlarımın bu sürede çalışmayacağını söyledi.
Peki bu işlemlerin firmanıza maliyeti ne kadar oldu? Bu ücrete ses kaydı dahil mi? Yazılım entegrasyonu? Son bir soru daha. Eğer elektrik kesilirse ne olur? Sanal santralim bulut altyapısında çalışıyor. Ofisimde elektrik veya internet kesilirse çağrıları hemen cep telefonuma yönlendirebilirim. Merhaba, Zeynep'in ofisi. Bir saniye lütfen. Efendim Mehmet.
Arama yapamıyorum.
Lütfen benim için Aykom İletişim'i arar mısın?
Eğer siz de esnek, uygun maliyetli ve kesintisiz iletişim deneyimine hazırsanız, şimdi
Aykom İletişim'i arayın.